Sevgili takipçiler, bugün şimdi Deniz Müzesi'ndeyiz. Burada çevrede gösterimiz olduğu için gösteri oldu yani. Yani baba böyle uzaktan izlemek daha iyi gibi geldi bana. O yüzden de biraz buradayım yani. Şimdi böyle bizim müzisyenler yani. Böyle müzisyenlerimiz var. Güzel müzisyenler yani. Eğer bu müzisyenleri sevdiyseniz videoyu lütfen beğenin. Bu videoyu beğenirseniz sizi de buraya götürebilirim. Biraz ses konuşayım dedim yani. Daha da sesim de iyi çıkmıyor. Eğer buradaki heykelleri sevdiyseniz videoyu lütfen beğenin ve abone olun. Burada gelmek isterseniz abone olarak burada da müzisyenlik çalabilirsiniz. Yani güzel müzisyen çalınıyor yani. Eğer bu müzisyenliği sevdiyseniz videoyu lütfen beğenip abone olun. Buraya eğer beğenmeyebilirsiniz ama ben karışmıyorum yani. Yani babamdan ben orada durmak istedim yani. Buradaki müzeye ilk defa gittim yani. Güzel bir gösteri var burada. Kimi piyano çalıyor. Süper bir gösteri bu. Yani bu gösteriyi sevdiyseniz videoyu lütfen beğenin. Daha çok beğenin, daha çok. Güzel bir yer yani. Güzel bir yerde seyahat ettim yani. Şurası da deniz yani. Türkiye, burası benim Türkiye'de en favori sevdiğim yer. Yani. Şimdi müzik durdu. Başka şey yapılıyor. Neyse, videomuzun sonuna gelmiş durumdayız. Hoşça kalın.